İsmail Demir 26 yıldan beri burada sahaflık yapıyor. Öğrencilerinden 7'den 70'e, ilkokul talebesinden üniversite hocasına kadar burada geliyor, gidiyor, kitap arıyorlar. Herkes bulamadığını bize soruyor. Biz burada onlarla hem sohbet ediyor, hem yardımcı oluyoruz, hem biz faydalanıyoruz, hem kitap alanlar faydalanıyor. Böyle bir devran dönüp gidiyor. Çocuklara, orada köyden gelen okullara gelenler. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan tarihçi bir biraderim vardı benim. O İstanbul'da görmüş, burada 88'de burayı açmıştı. Öyle yavaş yavaş alıştı. Benim büyük çocuğum da onun yanında, amcasının yanında bunu daha ilkokul öğrencisiyken, ortaokul öğrencisiyken burada devam etti. 94'te kadar devam etti. 94'te bir trafik kazasında rahmet Rahman'a kavuştu biraderim. Ondan sonra bize devretti. 94'ten bu yana da biz bu işi devam ediyoruz. Bu işin çok güzel bir tarafı var. Bir öğrenci kitap alıyor, o kendine olmuyor, onu atacak, tekrar alacak. Tekrar almaya parası yok. Geliyor bizden takas yapıyor, seviniyor. O kitap hem heder olmuyor. Ondan sonra parası olmayanlar geliyor, işte kitap alıyor, param yok diyor. Ona biz yardımcı oluyoruz. 5-10 kuruş faydamız kadar da bu bir hizmet. Bu işi bizden başka da yıllardan beri Maraş'ta yapan yok. Onun için bunun böyle güzel bir tarafı var. Fuara katılıyorduk. Dini kitaplar orada bütün köyden gelen okullara hediye ediyordum. Parasız çok güzel oluyor. Seviniyordu çocuklar. Hem bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyor Hazreti Ali Efendimiz.